Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın maç sonu konuşalım istedim. Beni uyku tutmadı arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerde durum ne? Birazcık e, maç sonuna gidelim istedim. E, bir yorumlayalım. Ne var ne yok bir konuşalım istedim arkadaşlar. Elimizden geldiğince gene bir maç sonuna götüreceğim sizleri. Transferde son durumlar neler? E, bunları konuşalım. Şuradan ben de bir paylaşımımı yapayım. İnşallah. E, paylaşımımızı da yapalım. Yorumlarınızı alacağım. YouTube önerdim arkadaşlar. İnşallah sayı artar. Gece oldu zaten. Gece bir yayını yapıyoruz. Elimizden geldiğince konuşacağız. Kötü bir oyun, kötü bir skor. Gene bir fırsat tepildi. Maalesef beklediğimiz bir fırsat tepilmesi oldu. Niye? Çünkü Trabzonspor takımımız hani bugün kazansaydı haftanın ilk maçını biz oynuyoruz. Rakibimiz e, paylaşacağım, paylaşamadım. Şuradan açacağım hemen. Rakiplerimiz yarın oynayacak ama <laughs> maalesef arkadaşlar maçı kaybettik. Ben kayıp diyorum. Fatih Tekke üç puan alabilirdik demiş ama benim hiç yani üç puan alacak bir oyun görmedim. Fatih Tekke niye böyle bir açıklama yaptı bilmiyorum ama maalesef e, kötü bir oyun vardı. Niye böyle bir açıklaması geldi? O da düşündürücü taraflarından bir tanesi. Ee, biraz sayımız yükselsin. Ee, birazcık sayımız yükselsin. Tabii sizlerden soru alacağım. Bir önceki videomuzda gerçekten maçı izledim. Canlı izledim. Maçı izledikten sonra e, geldim. Bir on beş dakika canlı yayın yaptım ama moralim gerçekten çok bozuktu ve çok yorgundum. Biraz dinlendim, biraz dinlendim, uyudum biraz böyle falan derken şimdi biraz daha iyiyiz. Ee, dedim bir canlı yayın açayım sizlere. Canlı yayında bir değerlendirmemizi yapalım istedim. İnşallah e, konuşacağım. Bir yandan iPad'imi bir türlü kuramadım ya. Gece olunca bir de hazırlık yapamadık. Yandan iPad'imi kuramadım. Yorumlarınıza bakacağım şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Fatih Tekke yanlış yapıyor bana göre. Oyun anlamında biz ee, şu ışığı bir daha. Oyun anlamında biz gerçekten ligin bana göre en e, kötü oynayan takımlarından bir tanesiyiz. Biz şöyle bir gözümün önüne getirdiğimde bulunduğumuz durumda sonradan atılan goller, e, işte doksanlarda girilenler, kaçır, rakibe verdiğimiz şanslar. Ya düşündüğümde maç izliyorum. Şöyle bir kadroya bakıyorum. Hepsi benim önümdeydi. Onu söyleyeyim. İlk yarı bütün takım benim önümdeydi. Bu tarafa atak yapıyoruz. Ben hemen kulübenin arkasındaydım. Antalya kulübesinin arkasındaydım. Şöyle bir baktım. Dedim ki Kalede Onana. Dünyanın en iyi kalecisi Inter, Inter'e gidecek sezon sonunda belki. Şimdi sağ bekimizde Pina gerçekten iyi bir oyuncu. Sol beki zaten yeni transfer getirmişsin. Tartışırız onun iyiliğini ama defans hattında Şubuke ve Batagov ligin en iyi ikilisi olma yolunda devam ediyor. Önlerinde kırk milyon euroya verelim mi vermeyelim mi olayı var. Forcarelli var. Zubkov Ukrayna milli takımını adam playoff'a taşıdı. Muçi Beşiktaş'tan aldık, her hafta gol atıyor. İleride Augusto ile Onuachu var. Augusto'ya on beş milyon euro. İleride Onuachu var. Şimdi diyorum ki ya bu kadro, ya biz şişiriyoruz bu kadroyu ya da bu kadro o paraları eder arkadaşlar. Yani ya da biz şişiriyoruz. Biz bu oyunu bu kadar güvendiğimiz, bu kadar e, hani yani çok iyi dediğimiz bir oyuncu grubunu yakaladığımız bir yerde biz bu oyunu oynuyorsak bence net bir şekilde düşünmemiz lazım. Bak bu transfer döneminde size bir şey söyleyeyim mi? Bu transfer döneminde biz e, Şubuke'yi bulmuşuz, müthiş. Şubuke cepte, bence çok iyi bir transfer. Ben, ben size bir şey söyleyeyim. Ben Batagov'dan daha çok beğeniyorum Şubuke'nin stoper, defansif. Batagov'dan daha çok beğeniyorum ben Şubuke'yi, onu söyleyeyim. Batagov'un topla evet ilişkisi çok iyi. Ama kesicilik anlamında Şubuke daha da iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, bizim bizim burada Trabzonspor takımımızın savunmada bir sıkıntı olacağını, hani savunmada bir sıkıntı yok. Çok net Antalyaspor'a pozisyonlar vermedik. Savunmada bir sıkıntımız yok. Biz bugün Olay'ın ayağı kaymasaydı büyük ihtimalle de kazanırdık maçı. Kötü oynarken yine kazanacağımız bir maçtı. Olay'ın ayağı kayıyor. Bir tane gol atıyoruz. İkinci penaltıyı kaçırıyoruz. Normalde biz bugün bu maçı Olay'ın ayağı kaymasaydı net söyleyeyim biz kazanırdık maçı. Bir iki tane kafa vuruşları var, kaçanlar var falan. Yani Antalyaspor o kadar kötü ki bana göre ligin en kötü ya bir ya ikinci takımıdır. Kapışırlar. Yani Karagümrük falan kötü gidiyorlar. Biz e, Olay'ın ayağının kayması, ya Olay'a bak lan ayağa kaydı, adam şımardı, adam havaya girdi. Böyle bir dünya yok. Havaya falan girmedi, onu söyleyeyim. Havaya falan girmedi ama e, ama Olay'da e, ki o performans düşüklüğü net görüyorum. Ben Olay'ın Afrika Kupası'na gitmeden önceki iki maç ve oradan geldikten sonraki maçlarına bakıyorum. Olay'a gelip kırk milyon euroyu verecek baba yiğiti tanımıyorum arkadaşlar. Ben maalesef böyle görüyorum. Biz şöyle bir stratejik hatamız var. Şimdi Lövik transferine çok acele ettik. Bak Kazbak transferini bitirdik. Beklettik. Lövik'i getirdik. Sol bekte acil bir oyuncu dendi. Sol beke getirdik. Şimdi çıplak gözle izledim bugün. Net kararımı verdim ben arkadaşlar. Lövik'ten bence çok ekstra bir performans beklemeyin.
Lövik tam standart çıkar, işini yapar, görevini yapar. Etliye sütlüye çok karışmaz. Gider çizgiden keser ortasını, geriye döner ama defansifi de hücumu da bana göre tartışılır. Lövik transferinin şöyle bir hatamız var. Stratejik olarak benim yabancı kontenjanında bir tarafımı yırttığım bir ortamda oraya Lövik'i getirmem bana büyük bir sıkıntı. Oraya benim Lövik'i koymam bana çok büyük bir sıkıntı. Oraya Lövik'i koymamam lazımdı. Gidip kanat ve bir tane oyun aklı gerekiyor. Bu takımın orta sahasında on numarada Muçi iyi olmadığı için, Muçi'yi de oynatmak istediği için kanada atıyor. Çift santrafor yapıyor Fatih Tekke. Augusto'yu oynatıyor. Bak bugün bugün Augusto Onuachu yaptı. Umut Nayir'i attı. Gene bakın üç santraforu birden sahaya attı. Bizim bir tane kanat bir de oyun aklına ihtiyacımız var. Yani bizim eksikliklerimiz belli. Augusto'ya teklifler var. on beş milyon bandında satıp bir kanat bir on numara getirebilirsin. Olagbe'yi gönderecek, gönderdik Konya'ya. Yani Konya'yla da anlaştı dendi ama oradan hala bir ses gelmedi herhalde. Çok da bakamadım. Orada böyle bir durum var. Yani bu takım da şu an on on beş bandında gelen teklifler değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Benim gördüğüm görüntü kötü bir görüntü. Oyun kurgusu beni çok bugün en çok şuna dikkat ettim ben. Bakayım dedim, top rakipteyken ne yapıyoruz? Top bizdeyken ne yapıyoruz? Şimdi top rakipteyken kısmen önde baskı yapıyorsun ama arka taraf gelmiyor. Onu net gördüm. Alanımızı çok açıyoruz. Bak hatları çok açtığımız için arada o, o e, Folcarelli ve Olay kalıyor ama Antalyaspor'un sekiz numarası, ismini unuttum şimdi, şov yaptı. Olay ile Folcarelli bugün izlesinler. Antalya'nın sekiz numarası ikisinin içinden geçti. Oyun oynadı. Top diye oyun oynadı Antalya'nın sekizi. İnanılmaz bir oyun oynadı çocuk. Onların bir de sol kanatta e, uzun saçlı Samuel miydi? Neydi adamın adı? Tam hatırlayamıyorum. Gene o da çok etkili oynadı Antalyaspor'da. Bizim e, savunma hattı evet e, Safuri, eyvallah Safuri. Bizim savunma hattı bence tamam sıkıntı yaşatmıyor. Bu ligde her türlü savunma hattımız kemik gibi ama orta sahayı geçti mi ön taraf yıkılıyor arkadaşlar. Ön tarafın durumu evlere şenlik. Evlere şenlik, büyük bir sıkıntı var, büyük problem var. Ben ön tarafın perform şeyi hiç hiç iyi değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bir kanat transferi bitirilecek. Ertuğrul Doğan Başkan, geç kaldınız, kusura bakmayın, bir transfer bitirilecek ama hepiniz geç kaldınız. Transfer yapmakta geç kaldınız. Bugün bir tane kanat gelseydi bu maçtan üç puan alırdın. Neyi bekliyorsunuz? Ne gelmesi gerekiyor? Ne olması gerekiyor transfer yapmak için? Son saniye mi bekleyeceğiz? Bak bir tane oyuncu verdim sizlere. Samsun'da bugün gol atmış, Samsunspor aldı. Bizim ilgilendiğimiz bir oyuncu geldi. Samsunspor daha hızlı davrandı. Biz çünkü çok fazla irdeliyoruz bir oyuncuyu. Ona mı gidelim, buna mı gidelim, şunu mu yapalım? Al, Samsunspor'un golünü atmışlardı. Samsun bugün kazandı onun golüyle.
Biz arkadaşlar biz maç kaybetmeden, bir sıkıntıya düşmeden bunların transfer yapacağı yok. Görüntüsünde son dakika. Bak Gençler Birliği maçıyla Antalyaspor maçı birbirinin kopyası. Ben size söyleyeyim. Antalya'nın çok kötü olduğu için biz bugün bir puan alabildik. Bugün biz Gençler Birliği ile bir kez daha oynasaydık. Bak Gençler Birliği'ni geçen hafta Antalyaspor yendi. Ama biz bugün Gençler Birliği oynasaydık Gençler Birliği bizi paramparça ederdi. Bizim sıkıntımız bu. Biz kötü oynuyoruz arkadaşlar. Kazanacak bir oyun oynamıyoruz. Kazanacak oyun oynamadığımız için de bu bizi çok ciddi eksiye götürüyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Nakamura'yı almak istiyoruz. Birinci önceliğimiz bu. Başkan Nakamura'yı bitirecek. Benim öngörüm bu. Yeter ki kulübü bu oyuncuyu bize veriş, sık çıkışına sıkıntı çıkartmasın. Ee, Davitashvili'yi kesin vermem diyor ya. Teknik direktör ben vermem diyor. Bana lazım diyor. Davitashvili verirsem sıkıntı yaşarım diyor. Ama Nakamura transferinde birinci önceliğimiz. Bak Onuachu oteli biliyorsunuz bize önerdi. Biz Na- Nakamura'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ben bu transferlerin pazartesi salı demeden biteceğini düşünüyorum. Artık çünkü zaten transferin kapanmasına beş altı gün kaldı. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Transfer yapmazlarsa arkadaşlar ben size söyleyeyim, ilk dördü bile unuturum ben, onu söyleyeyim. Çok bir çıkış beklemiyorum. Fatih Hoca'nın reaksiyonu sıkıntı. Ee, takımda sıkıntılar var. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu da bence önemli konulardan bir tanesi. Konuştum. Sorular alayım arkadaşlar. Sorular gelsin. Gökhan Kavraz. Ee, Ertuğrul'dan kimseyi almaz demiş. Alamaz demiş. Bakacağız. Yiğit Ali Şener. Kaptan iki kanat lazım ve Fatih Tekke çok geç değişiklik yapıyor demiş. Yani ben Zubkov'un çok kötü bir performans sergilediğini düşünüyorum bugün. Ben Zubkov'u yıl, yani geldiğinden beri izliyorum. Bu da bir kez daha canlı izledim. Çok temposu düşük ve çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor yani. İnanılmaz. Onu söyleyelim. Ee, Valla Nakamura kaç, yüzde kaç ihtimal demiş. Hiç bilemiyorum. Bir şey söyleyemiyorum. Ee, Zubkov çok yoruldu. Biraz seker gibi de oldu. Ben ondan dolayı çıktığını düşünüyorum. Çıkması gayet normaldi. Nwakaeme ölü gibi abi yürüyemiyor demiş. Arkadaşlar Nwakaeme'ye teşekkür etmemiz lazım. Maalesef Nwakaeme kardeş e, bir tane maç üstünden atladı. Bir tane araya top attı. Biz hemen diyoruz ki Nwakaeme kalsın. Geçmiş o iş. Rıdvan Kakışım, Zubkov berbat, Muçi berbat demiş. Yani bugün takımda iyi olan yoktu. Şubuke'nin dışında. Onana ben size bir şey söyleyeyim şimdi. Onana tam karşım. Abi Onana işi keyfe vurmuş ya. Gülüyor, şakalaşıyor, ötekine espri yapıyor, ötekine el sallıyor. Yani yani Onana inanılmaz bir performans sergiledi.
Emrullah Duran'dan bir soru var kardeşimiz, sağ olsun soru sormuş. Kaptan fark ettiysen bizim Batagov top dağıtıyor. Olayı Folcarelli top alıyor. Batagov veriyor. Ben anlamadım bu işten. Birisi alıp öne gitmiyor. Top dağıtmıyor. Yanlış mı düşünüyorum sence demiş. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Bugün oyun kurucu Batagov'du. Doğru söylüyorsun. Zaten Batagov'un topu oyuna sokmasını çıkart. Batagov sıkıntı. Biz bugün bak gene söylüyorum. Videonun başında söylemiş olduğum gibi kardeşim Emrullah Duran. Biz bir tane topu e, yönlendirecek bir oyun aklına, bir maestroya ihtiyacımız var. Bir de dediğimiz gibi kanada ihtiyacımız var. Kesinlikle Emrullah Duran doğru söylüyorsun, katılıyorum. Yunus Emre abi ne bir oyun var, ne bir taktik var, ne bir proje var, ne de çalışılmış bir şey var. Oyuncular kendi oynuyor. Sahada top alan kendi aklıyla oynuyor. Onu, onu açıyor, ona, onana çöp demiş. Ya oyuncularımıza çöp gibi cümleler kullanmayalım. Şimdi Yunus Emre, duran top organizasyonun yok. Top rakipteyken oyunda ne yaptığın belli değil. Zon defans mı yapıyorsun, önüne mi basıyorsun, alan mı savunuyorsun, ikili sıkıştırma mı yapacaksın, adamı yüksek topa mı zorlayacaksın? Yok. Top bendeyken sürekli bir set oyununa dönmeye çalışıyorsun. Hızlı hücumlarda yoksun. Öne arkaya koşular yok. E, yandan orta denedin. Yandan ortalar, karavana, hepsi bakmadan kesilen ortalar. Yunus Emre kardeşim, yani dediklerine katılıyorum. Maalesef böyle bir durumumuz var. Yani e, yorumun gerçekten nokta yorumlardan bir tanesi diyebilirim kardeşim. Teşekkür ediyorum. Erhan Hançer, dediklerini kimin yapması lazım kaptan demiş. Hangi dediklerimin Erhan söylersen sevinirim. Ee, bir, çok uzun bir yorum yapmayacağım. Nakamura transferi bitirmek istiyor başkan dedik. Ee, görüşmeler devam ediyor. Takım içerisindeki görüşmeler içeride gene hızlı bir şekilde devam ediyor. Futbolcu hocaya sabote etmez. Hepsini hoca aldı. Hocanın oyuncularla arasında bir problem yok. Böyle bir şey aklınıza gelmesin. Onu söyleyelim. Bana bir esneme geldi yayında arkadaşlar. Yiğit Ali Şener, kaptan ilk yarı sonunda Zubi Zubi Augusto çıkması lazımdı. Yani doğru söylüyorsun. Yani Mustafa'yı ya Fatih Tekke Mustafa'yı oynatmıyor mesela. Geçen hafta Onuachu'yu oynatmadı. Şimdi Mustafa bile bile fantazi yapıyor. Bunu da yanlış. Bunu da söyleyelim. Levent Mungan abimiz dünya hamşik tarzı oynuyor demiş. Abdülkerim Aksu, kaptan saha çok mu ağırdı? Değildi. Saha bence çok güzeldi ya arkadaşlar. Kaydılar maydılar ama zemin gayet iyiydi. Topa vurduklarında akıyordu yani top. Bir sıkıntı görmedim, onu söyleyeyim. Mustafa daha iyi gelen oyuncudan, oyuncudan demiş. Güle, Mustafa her türlü iyi.
Yani Mustafa her türlü iyi. Sabaha kadar Mustafa oynar yani yüzde yüz. Emrullah Duran, kaptan Muçi'yi alacağımıza Alanya'daki Maestro daha iyi değil mi? Sence aldığı topu topla öne gidebilen bir oyuncu Muçi gol atmazsa çekilmiyor vallahi. Muçi gol atmazsa çekilmiyor. Alanya'daki Maestro ile Muçi'nin performansları yani bölge, e, yerleri ayrı e, oyun e, inanılmaz esneme geldi kitlerim. E, ayrı ayrı yerlerdeler arkadaşlar. Ayrı ayrı bölgenin oyuncuları. Muçi'nin yerine ama yani mesela biz bugün Spartak Moskova'nın on numarasını söyledik. Barko'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Mesela işte hocanın beğenmediği e, Gustavo Hamer gibi bu tarz oyuncuları atmamız lazım diye düşünüyorum. Bu tarz oyuncuları atarsak o zaman daha farklı şeyler olabilir. Bir iki tane soruyla yayını kapatacağım. Bir iki tane hızlıca soruları alayım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İçime sinmedi. Biraz da ne yapalım dedim. Bir yayın daha açayım dedim. Kısa bir yayın oldu. Çok da mesaj atan arkadaşlarım oldu. Ya kaptan çok kısa kestin dediler. Ama e, yorgun gelmiştim gerçekten. Şimdi de yatacağız. Sabah kalkacağız. Bir video çekeriz sabahleyin diye düşünüyorum. Kerem Çilingir e, dört aydır üyemiş. Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada bir video öncesinde bir kardeşim üye oldu. İsmini veremedik artık, hakkını helal etsin. Abi Zubkov defansif oynadığımız için düştü. Fatih Tekke geldiğinden beri defansif oynuyoruz. Zubkov ofansif oyuncu demiş. Şurada doğru söylüyor Kerem Çilingir. Defansife daha çok ağırlık vermeye başladık. Geriye çok koşmasını istiyor Zubkov'un. Bu da Zubkov'u düşürüyor. Zubkov daha özgür, biraz daha önde olup onun gelmediğinde orayı biraz daha kayarak orta sahalarımıza kapatmayı denememiz lazım ama burada dediği doğru bir te- te- tespit Kerem Çilingir'in. Bundan dolayı düştü. Ee, o hızlı oynayamıyoruz. Sete, set oyunundan vazgeçemiyoruz. Ağırız, hantalız. İkili mücadelelerde isteğimiz yok. Sağ enerjimiz yoktu ve sonuç bu oldu. Şimdilik bu kadar diyelim. Ee, güzel bir yayın oldu. Sabahki videomda görüşmek üzere. Bakın ikinci bir canlı yaptım arka arkaya. Yarın gece gene yirmi üç sıfır sıfır gibi canlı yayınımızı yaparız. Patlatırız canlı yayınımızı. Sizler gün, günün içeri, gün içerisinde videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yayınlarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşeceğiz arkadaşlar. Ee, Nakamura transferini söyledik. Başkan oyuncuyu bitirmek istiyor. Bu da gündemdeki bir diğer detayımızdı diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah görüşeceğiz. on sekiz dakika güzel bir yayın süresi bence bu saatte. Yatalım, uyuyalım, dinlenelim. Allah'a emanet olun.